Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Günlük reyting sonuçlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video ile ilgili görüşlerinizi ve izlediğiniz dizileri yorumlara yazabilirsiniz. İyi seyirler. Bu videoda yirmi üç Ekim Perşembe günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Perşembe akşamı iki dizi yayınlandı, ikinci sırada Veliaht dizisi yer alıyor. Dizi totalde dört virgül otuz sekiz reytingle altıncı sırada, A B grubunda beş virgül yirmi yedi reytingle üçüncü sırada, A B C bir grubunda ise beş virgül elli üç reytingle dördüncü sırada yer alıyor. Dizi A B'de yükselişte, Total ve A B C bir'de düşüşte. Günün birinci sırasında Halef Köklerin Çağrısı dizisi yer alıyor. Dizi totalde yedi virgül yirmi altı reytingle ikinci sırada, A B grubunda dört virgül otuz reytingle dördüncü sırada, A B C bir grubunda ise altı virgül sıfır beş reytingle ikinci sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda yükselişte. İzlediğiniz için teşekkürler, yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.